Bin. Bir dakika.
Alo! Ne oluyor? Ne oluyor?
Takviye işte, takviye, takviye.
Beni bırak.
Bir dakika.
Beni bırak.
Bir dakika. Kimliğini ver.
Hayırdır? Ne oluyor?
Kimliğini ver. Sen kimsin abi?
Tamam birsin.
Kimliğini ver.
Sen kimsin?
Ben trafik müdürüyüm.
Hayırdır, niye istiyorsun kimliği?
Trafik müdürüyüm ben.
Niye yaka paça tutuyorsunuz adamı?
Kimliğini ver. Kimliğini vermesini istiyorum.
Lan bir lan.
Söyle versin. Ben de yapmıyorum.
Hayırdır?
Kimliğini ver.
Polis polistir kendisi. Tamam olsun, ne olursa olsun adam gibi sen misin?
Kimliğini ver.
Sus lan!
Bağırmayacaksın.
Sus!
Bağırmayacaksın. Bağırma.
Sus!
Efendi olacaksın.
Tamam birsin. Ama yakasına tutmayın adamı.
Ben neyiciyim abi, ben niye vereceğim?
Kimliğini verir misin?
He? Ben neciyim, ben de vereyim. Götür kimliğimi al.
Ver kimliğini.
Götür git. Verme kimseye ya.
Öyle bir dünya yok. Kimliğini ver.
Versene.
Hemşerim kimliğini verir misin?
Hayırdır? Ya hangi yetkin var lan onu alman?
Hareket dikkat et. Dikkat et. Ben Türkiye Cumhuriyeti polisiyim.
Hangi yetkin var? Ben de vatandaşıyım.
Konuşmayacaksın.
Sen akıllı ol. Arkadaşım ben de vereyim.
Ne kalıyor? Ne yapıyorsunuz siz ya?
Niye kakalıyorsun tamam da?
Ya tamam, sen polisin elinden adam mı alacaksın?
Tamam da niye? Burada bir şey yok.
Hayırdır?
Sizlik bir şey var mı?
Var.
Ne var? Ne var burada?
Araca bin.
Ne?
Bir dakika.
Alo! Ne oluyor? Ne oluyor?
Takviye işte, takviye, takviye.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Ayrıl, ayrıl Rami, Rami ayrıl. Biber gazı, biber gazı, biber gazı. Rami terbiyesizlik yapma. Bırak. Bırak. Yapmayın abi. Abi yapmayın abi.
Akıllı olacaksın. Tamam. Akıllı olacaksın. Kardeş bırakın.
Bekleyeceksin.
Tamam. Tamam.
Sen de kimliğini alalım kardeşim.
Gözüm yanması, ben gözümü açamıyorum şu an.
Açamazsın tabii. Bir düzgün durmuyorsunuz.
Kardeş tamam.
Kimse biz burada görevimizi yaparken bize kafa tutmayacak.
Bırak lan. Tamam. Tamam kardeş.
Herkes işlemini yapacak.
Tamam.
Bakın. Vermiyorum kolunu. Çekilin. Uzaklaş. Olay germeyin. Yaklaşmayacaksınız hiçbir yere. Alın.
Bağla kardeşim.
Gözünü seveyim. Ne oldu? Ne oldu? Terörist.
Abi nereye gidiyorsun? Görmüyor.
Emniyete gelin. Emniyet. Buna. Geç geç. Şurasına geç.
Nereye
Arabaya bineceksin abi. Siz alın. Başka ne Bir saldırısın bunlar. Getir.
Bekleyin bana kardeşim. Geçeceğiz.